Arkadaşlar Akça Yayınlarından güzel bir soruyu çözmek istiyorum. Bir dar açımız var. Tan iki x kot kare x bölü tan x sin x'in değerini soruyor. Şimdi kot kare x'in bu soruda bir bölü tan kare x'e eşit olduğunu göstermek sorunun kolay yollarından bir tanesidir. Tan iki x'i ben açıyorum. iki tan x bölü bir eksi tan kare x eşittir bir bölü tan kare x'i tan x'e böldüğünüz zaman bir bölü tan küp x. Karışacak soru, o yüzden tan x'e ben ne diyorum bu soru için? T diyorum. iki t bölü bir eksi t kare eşittir bir bölü t küp. İçler dışlar çarpımı bir eksi t kare eşittir iki tane t üzeri dört. Şimdi yine t kareler var. Burada da t kareye p demeyi tercih ediyorum. O zaman ne oldu soru? Bakın iki p kare artı p eksi bir eşittir sıfır. iki p'ye p eksi bire artı bir çarpanlarını ayırdım. Bakın şöyle iki p şöyle eksi p ortayı verdi. Şimdi yazarken düz yazdım. iki p eksi bir çarpı p artı bir eşittir sıfır olmuş oldu. P burada bir bölü iki, P burada eksi bir. Ya P dediğim şey t kareydi. Bir sayının karesi negatif olmaz. O zaman t kare eşittir bir bölü iki, t eşittir artı eksi bir bölü kök iki diyeceğim. Ama dar açı olduğunu unutmuyorum. Çünkü en başta tan x'in pozitif çıkması lazım. Eksi bir bölü kök iki olmaz. Sorunun güzelliği burada. Demek ki tan x dediğim şey bir bölü kök ikiymiş. Hemen onu üçgene yerleştiriyorum. bir bölü kök iki olduğunda hipotenüsüm kök üçtür. Sin x'i soruyor. Karşı bölü hipotenüs bir bölü kök üç. Bakın iki tane geçiş yaptığımız Akça Yayınları'nın güzel bir trigonometri sorusu idi.